Ha, bitti mi? Bu kadar mıydı? Daha konuşacaktım. Daha yeni başlamıştık. Yalova sekiz Mart Kadın Dayanışma ve Destekleme Derneği adından da anlaşıldığı üzere sekiz Mart'ın önemini zaten hepimiz biliyoruz. Bunu burada anlatmama gerek yok. En başta derneğimiz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde şu ana kadar benim gördüğüm, araştırdığım kadarı ile emsali olmam, emsali olmamış bir çalışmaya imza atmıştır. Dünya Kadınları ile beraber Dünya Kadınlar Günü'nü anmıştır. Kutlama demek istemiyorum bugüne. Burada Yalova'da yaşayan ve Yalova ilçelerinde, illerinde, yakın civarlarda yaşayan dünyanın çeşitli ülkelerine ait kadınların kültürlerini, e, faaliyetlerini tanıtan çalışmalara imza atmıştır derneğimiz. E, bu sayede öncülük etmiştir. Aynı zamanda e, derneğimizin çalışmaları arasında kadın istihdamı çalışmaları vardır. E, kadın istihdamı çalışmaları da pandemi zamanında da devam etmiştir. E, İşkur ile beraber e, pek çok kadını istihdam etmişizdir. E, kadınlarımız hem e, el emeklerinden kazanmış olduğu ürünleri değerlendirerek Bursa'da anlaşmış olduğumuz bir gelinlik abiye firmasından para kazanmıştır. Artı e, İşkur'dan da aylık maaş almıştır. Bunu da pandemi zamanında yapmanın e, bizim için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü o dönemde zaten çok fazla işsiz vardı. İşsizliğin çok yoğun olduğu, pek çok sektörün sıkıntıda olduğu bir dönemde bu çalışmayı yapmış olmak e, derneğimizin artıları arasındadır diye düşünüyorum. Bunun e, haricinde her sene belirli aralıklarla, belirli dönemlerde kermes faaliyetlerimiz vardır. Yalova Belediyesi ve çeşitli iş kurumlar, e, e, kurumlar ve derneklerle beraber. E, bu sayede de kadınlarımız el emeklerin ve göz nuru ürünlerini sergileme, tanıtma, aynı zamanda satış ve pazarlamasını yapma imkanına sahip olmuşlardır. E, bu da artılarımız arasındadır diye düşünüyorum. E, derneğimizin adı her ne kadar e, sekiz Mart e, Kadın Dayanışma ve Destekleme Derneği olmuş olsa da derneğimizin çalışma alanlarında e, pek çok e, etkinlik ve pek çok faaliyet bulunmaktadır. Bunların başında Madde bağımlılığı ile mücadele, e, dezavantajlı bireylerle ilgili çalışmalar, kültür ve sanat faaliyetlerimiz de bulunmaktadır. E, biz pek çok faaliyetimizi konferans, seminere alternatif olarak e, içerisine sanatı yerleştirerek yapma çabası içerisindeyiz. Bu sayede projelerimizi hedef kitleye çok daha rahat ulaştırdığımızı düşünüyoruz. Ee, örnek vermek gerekirse mesela ayrımcılıkla ilgili mücadele tarzında bir çalışma yaptığımızda bunu konferans, seminer şeklinde değil, ayrımcılığı konu eden bir program, bir tiyatro eseri hazırlayarak bunu sahneleyerek hedef kitleye e, tabiri caizse süblina, sübliminal mesaj tarzında e, yerleştiriyoruz ve bu sayede daha etkili olduğunu gördük ve bu şekilde devam ediyoruz. E, bunun yanı sıra madde bağımlılığı ile ilgili çalışmalarımız oldu e, çeşitli derneklerle, kurumlarla. E, başka da şu an aklıma gelenler, e, Yalova'yı e, Uluslararası Tiyatro Festivali'nde temsil ettik Kuşadası'nda. E, bu hepimiz için çok güzel bir deneyimdi. E, çok fazla orada dostluklar, e, güzel insanlarla tanışma fırsatına sahip olduk. E, bu bir e, avantajdı ve şu an hala o avantajın da keyfini sürmekteyiz. E, bunun yanı sıra Antalya'da Kadınlar Çiçek Açar Festivali'nde Yalova'mızı temsil ettik. E, aynı zamanda pek çok dernekle beraber e, işbirliği yaparak e, çok güzel faaliyetlerde bulundu sekiz Mart Kadın Dayanışma ve Destekleme Derneği. E, buna da bu şekilde yaklaşıyoruz. E, birlikten kuvvet doğar diyoruz. E, ben değil biz olalım diyoruz. Hep beraber çok daha güzel, çok daha kaliteli işlerin olacağını düşünüyoruz. E, Yalova'mızda e, eksiklikler var. E, bu eksikliklerin temelinde, nedeninde de ben duygusunun yattığını düşünüyorum. E, ne zaman ki ben zihniyetinden çıkıp biz zihniyetine büründüğümüz zaman çok daha farklı, çok daha güzel şeyler olacağını düşünüyoruz. Bunun örneğini de zaman zaman göstermeye çalışıyoruz. Sadece konuşarak değil, yapmış olduğumuz faaliyetlerle, çalışmalarla bizlik birin bilincini yerleştirerek, biz diyerek hareket etmenin e, faydalarının e, yerinde olduğunu düşünüyoruz ve vurguluyoruz. Hepinize iyi seyirler, mutlu günler diliyoruz. Kalın sağlıcakla.